Ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban! Söyle, ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır!
Malatya, Gaziantep.
Hayır!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video ekleyemiyordum. Hem yoğunluk hem de böyle yazın gelmesini bekliyordum. Havalar böyle iyi olmayınca insanın pek motivasyonu olmuyor. Bekledik ama çok güzel bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bu haftaki içeriğin konusu Almanya'da fitness, havuz, sauna. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı şöyle aşağıdan olabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, zil ve bildirimi açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, öncelikle anlatmak istediğim şey Almanya'da fitness, işte Türkiye'den farklı olan şey ne, ortam nasıl vesaire, niye fitness'a gitmeye karar verdim, böyle şeyler hakkında konuşacağım. Kiloluyum ben. O yüzden doktor da dedi ki artık senin bir zayıflaman lazım, sağlığın yavaş yavaş elden gidiyor. Hani şu an iyi bir noktadasın dönüş yapmak için ama hani her zaman böyle olmayabilir. Çok uzun bir zamanın kalmadı. Hani 40'tan sonra daha da zorlaşacak. O yüzden böyle ben de bir hani sağlıklı olayım falan fitness araştırmaya başladım. Bizim şehir de çok küçük bir şehir değil, büyük bir şehir de değil, böyle orta. O yüzden böyle çok fazla alternatif yoktu. Çünkü buradaki doktor bana genelde böyle işte havuzda yürü, yüz falan gibi egzersizler tavsiye etti. Tabii ki bunun için bir havuza ihtiyaç var. Havuzu olan fitness center de çok fazla yoktu. Ben de hani kombinleyeyim dedim. Hep havuz havuz belki sıkılırım. Hani fitness center'ı da olsun. Arada da böyle işte diğer kas grubundan workout falan yaparım. Öyle dengelerim gibi düşünmüştüm. Bu arada zaten bundan önce 3 kere gittim herhalde fitness center'a. Bir tanesi liseye gidiyordum. Ondan sonra üniversiteye giderken bir gitmiştim. Bir Amerika'da gittim kısa bir süre, bir de işte bu şimdi Almanya'daki. Beni şaşırtan şeyler oldu. Hem de belki Almanya'da fitness center'lar nasıl, ortam nasıl, ilgi alaka, insanlar vesaire. Belki merak edenler vardır. Oyunlar için de böyle bir bilgilendirme videosu gibi olsun diye düşündüm. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben aşırı beğendim. Yani şeyi çok beğendim. Beğendiğim şey şu. Şimdi mesela gittim ben, üye oldum. İşte 2 yıllık üyelik aldım. 8 haftada bedava falan, böyle bayağı uzun süre. Şimdi bunu devam edeceğiz yani.
Gittim, dedim ki hani bana bir program yazın. Onun için randevu alıyorsun işte bu trainerlardan. Bir kızla bir o erkek dediler ki işte biz senin hani trainer'ın olacağız. Program yapacağız. Ben de sanıyorum ki işte hani Türkiye'deki gibi ya da neyse işte hani bir kağıda bir program yazıp verecekler bana. Bir app'i var spor salonunun. O app üzerinden oluyor her şey. Ama şey çok hoşuma gitti. Şimdi gittim, oturduk önce. Her şeyden önce bayağı soru sordular bana, işte ne için, hedefin ne, niye buraya geliyorsun, işte vesaire vesaire, bir sağlık sorunun var mı, neye engel falan, işte bu zamana kadar hiç denedin mi, 1000 tane soru sordular. Bu çok hoşuma gitti yani, anlamaya çalışıyorlar durumun ne vesaire. Ondan sonra bunları konuştuk, ölçüm yaptılar falan, biyolojik yaşını, işte vücudunun kas oranı, yağ oranı, su oranı falan böyle şeyleri ölçüyorlar. Ondan sonra işte şeye geldi artık, program yazma meselesine geldi. Şey çok hoşuma gitti. Gittik spor salonunda işte dizime dedim dikkat etmek istiyorum. Hani ortopedi doktoru öyle söylemişti bana, dikkatli olman lazım demişti. Dedim böyle böyle hani buna dikkatli ol dedi. Onun dışında dedim bir şey yok. Gittik işte böyle, adam uygun, hedeflerime uygun, işte dikkat edilmesi gereken şeylere uygun olabilecek antrenmanları buldu. Sadece işte 5 dakika ısın dedi, ısındım. Ondan sonra işte gittik mesela böyle hareket yaptırıyor bana, diyor ki bunu yaparken ne hissettin, nerelerinde işte reaksiyon oldu, işte acı var mı, yoksa bir işte kas çalışması gibi bir yanma mı var vesaire, böyle her şeyi tek tek sorarak yol aldık. İşte gösterdiği antrenmanlardan sadece 2 tanesi biraz böyle zor geldi bana. Hemen çıkarttı, onlara böyle alternatif yapabileceğim başka şeyler buldu falan. Çok hoşuma gitti yani bu ilgi alaka. Ve dedi ki 3-4 hafta böyle devam et. 3-4 hafta sonra tekrar bakarız, programını değiştiririz, ekleme çıkarma yaparız. Bu durum hani güncel bir şekilde sen kaydoldun bitti değil de. Çünkü yalan söylemeyeyim, Türkiye'de bunu çok duyuyordum arkadaşlardan. Hani kaydolurken bir ilgi alaka, ondan sonra aylığı ödediğin sürece sorun yok. Öyle bir durum vardı. Şimdi burada öyle bir şey yok. Böyle sürekli aktif iletişim halindeyiz. Bana olayın garip gelen kısımlarından biri şu oldu. Şimdi havuzda aqua fitness yapıyoruz. O iyi bayağı. Hani suda olduğum için çok da rahat bir şekilde yapabiliyorum gösterdiği antrenmanları hocanın. Bittikten sonra da işte bazen sauna, buhar odası falan kullanıyorum. Ya saunaya bir gittim.
Tekstil free alanmış orası. Yani herkes çıplak. Tamamen çıplak yani. Saunanın içinde ve buhar odasında herkes tamamen çıplak. Ya o kadar garip geldi ki bana, hani ya bir yandan burası böyleymiş yani, hani bu insanlar bu şekilde rahat ediyor, bu şekilde kuralları var, bu şekilde yaşıyorlar. Bir yandan da tabii hani insana şey geliyor bu durum, garip geliyor yani biraz. Ama tabii kendi ülkeleri sonuçta, biz Türkiye'de değiliz, onların ülkesindeyiz. Kural da buysa uyuyoruz yani. Mesela işte oturuyorsun atıyorum saunada veya buhar odasında, işte zaten çok büyük yerler değil. Karşında mesela ilk oturdum tamamen çıplak bir çift geldi. İşte onlar için tabii bu durum çok normal. Bir yandan muhabbet ediyorlar. İşte o odadan faydalanıyorlar. Sonra gidip duşlarını alıp giyinip gidiyorlar falan. Bu benim gibi hani burada yeni olan, en azından bu tür şeyleri yeni gören insanlar için biraz garip bir durum oluşturuyor. Çünkü ben bunu sordum başka arkadaşlara da, gerçekten Almanya'da genel olarak zaten saunalara tamamen çıplak giriliyormuş. Bir de galiba sadece Almanya değil, bütün Avrupa böyleymiş. O yüzden yani madem hani kural bu, öyle. Bu beni şaşırtan şeylerden bir diğeri olmuştu. Hani İlki bu fitness salonunda hocaların ilgisi alakası ve hani senin sağlığın üzerine bir şeyler inşa edilmesi. İkincisi de işte bu çıplaklık durumu. Ben hani neyi bana hani garip geliyor eskiyle kıyasladığımda, mesela bizim de daha sıcak bir ortam oluyordu. Atıyorum işte benim ilk Antep'te lisede gittiğim fitness salonunda abiler vardı sanayide çalışan mesela. Onlar gelip motive ederdi ama hani pek anlamazdın ne demek istediklerini ama hani iyi bir şey söylemek istediği belliydi. Hani seni bir içten mutlu ederdi. Bir abi vardı işte, hatırlıyorum böyle. Tam ben işte mesela bir şey yapıyorum, zorlanıyorum falan. Gelirdi böyle eğilirdi bana doğru. İşte derdi ki 1 1 daha 2, 2 2 daha 4. Sonra giderdi. Hani bunun azı çoğu yok. Yavaş yavaş hani devam et, iyi şeyler olacak mı demek istiyor. Hani sabret mi demek istiyor, ne mesajını anlayamıyorsun ama hani iyi bir niyette olduğunu anlıyorsun. O hoşuma gidiyor. Bir de ha bak şimdi hatırladım işte, bu üniversite dediğim aslında üniversiteden sonra eşimle beraber biz bir İstanbul takımının adını söylemeyeyim işte, bayağı büyük bir İstanbul takımının Etiler taraflarındaki spor salonuna gidiyorduk. Çünkü orada da yine havuz falan olması gerekiyordu benim yüzme yapabildiğim için. Neyse, Biz dedik ki hani işte iyi bir yer. Hatta işte çok güzel hareketlerden Bülent, işte hepsi grubundan bir kız Sarp Apak falan böyle insanlar da oluyordu. Onlarla beraber spor yapıyorduk işte, neyse. Ya bir süre geçti. Biz böyle çok da gaza geldik. Eşimle beraber spora gidiyoruz, geliyoruz sürekli falan. Bir süre geçti. Yönetim el değiştiriyor bu takımda. Ondan sonra gidiyoruz spor salonuna, bir gün elektrikler yok. Öbür gün bakıyoruz dışarıdan elektrik çekmişler. Bu sefer işte sular kesik, duş alamıyorsun falan. O şeyi aklıma getirdi. Şimdi burada şeyi, bolluğu, bereketi falan görünce orada hani böyle gidiyoruz, atıyorum işte havuza giriyorsun, üstte ışıklar yok, karanlıkta yüzüyorsun, korku filmi gibi falan. Motive etmeye çalışıyoruz kendimizi olsun, hani yine de gidelim, zayıflamamız gerekiyor, sağlıklı olmamız gerekiyor vesaire. O zamanları hatırlattı bana. Öyle yani, bir bu motivasyonu böyle seni gaza getiren insanların etrafta olmaması durumu belki biraz şey olabilir ama genel olarak iyi. Burada da işte garip şakalar yapan Almanlar var. Onlar klasik zaten. İşte şey diyor mesela, su dolduruyorum, orada su makinesi var. Adam gelip diyor ki işte şey ne dedi? Ya, gin tonik arka taraftan veriyor dedi. O şaka mesela, hani onu da içmek istiyorsan falan. Onlar eğleniyor bayağı böyle şeylerle. Ben de işte hani bir kibarlık tebessümü edip geçiyorum. Genel olarak hani böyle bir sağlıklı olma yoluna girdim. İşte doktor tavsiyesi. Benim için de yeni bir süreç başladı. Böyle 2 günde bir gitmeye çalışıyorum. İşte ya havuza gidiyorum ya fitness'a gidiyorum vesaire. Şimdilik keyfim yerinde. Türkiye'den dediğim gibi yaptığımız spor salonlarından işte farklı olarak da gördüğüm şeyleri dile getirmeye çalıştım. Özellikle çıplaklık meselesi bence çok büyük bir şey. Yani bu kafada olmaları bana biraz nasıl diyeyim yani, sana aşmışlık mı bu artık başka bir şey mi? O da sizin yorumunuza kalsın. Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Bilemedim, geç yerine. İşte buradaydım. Montreal'de.